Mevlana. Mevlana Celaleddin Rumi, şair, düşünce adamı ve mutasavvıftır. Tasavvufta Mevlevi yolunun öncüsüdür. Döneminin İslam kültür merkezlerinden biri olan Belh kentinde hocalık yapan ve Sultanül Ulema lakabıyla anılan babası Bahaeddin Veled'in ölümünden bir yıl sonra 1232 yılında Konya'ya gelen Seyyid Burhaneddin'in manevi terbiyesi altına girmiş ve 9 yıl ona hizmet etmiştir. Uzun yıllar süren bir çalışmanın sonucunda İslam tasavvufunun en önemli ve en büyük yapıtı olarak kabul edilen 25.700 beyitten oluşan 6 ciltlik Mesnevi-i Manevi'yi yazmıştır. Yaşamını hamdım, piştim, yandım sözleriyle özetleyen Mevlana, 17 Aralık 1273'te Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.